Selamun Aleyküm arkadaşlar. Hayırlı günler, hayırlı akşamlar. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Şayet ben iyiyim. Agalar, videolar bir tık böyle önden gittiği için biliyorsunuz 1-2 gün, yani normalde siz videoyu 2 günde bir izliyorsunuz ama ben videonun 2 ya da 3 günlük bir süreçle önünden gidiyorum. Olur, hasta oluruz, bilmem ne problemi olur diye. Bugün Allah nasip ederse sezon finali yapıyoruz arkadaşlar. Yani şöyle söyleyeyim. 2 gündür 3 gündür SP Cave'deyiz. Yani Job Cave'deyiz. Normalde Burak bir tık tedirgindi. Dedi ki atma istersen direkt hemen videoyu. Biraz böyle bir hafta geçsin en az dedi. Neden dedim? Dedi ki kanka şimdi gelir keserler. Haklıydı da ama ben videoyu atmadan bizim bu Rusro videolarına yorum yapan Frodo arkadaşımız var. Rus bir arkadaş ya da Türkmen, Rusça ile konuşuyor. Bu arkadaş <laughs> bize bela oldu. Bir gün iki gün bizi çok fazla kesti. Yani düzgün SP kasamadık ama toparlamaya başladık. Yeni yeni skill'lerimizi update yaptık. Şu anlık şöyle göstereyim size. Zaten Wiz'lerde SP problemi yoktu. Bize en çok SP'de zorlayan Spear'la Warlock'tu benim açımdan. Burak'ta da muhtemelen Spear'dır. Warrior'la Cleric de onun ya da Warrior'la Bard'da problemi yok diye biliyorum. Çünkü zaten Bard'da atak açtırmadı vesaire vesaire, pet olarak kullanıyoruz. Burada arkadaşlar gördüğünüz üzere her görevden 700 SP kasıyorlar. Günlük yani 50K ile 100K arası karışılmadığı sürece kasabiliyorlar. Ama karışılıyor. <laughs> Bayağı karışıyorlar. Yani adamlar gelip gelip kesiyor. Mesela örnek veriyorum, AP'yi biz açıyorduk. Şimdi AP'li olduğu için bu olabiliyorsunuz. AP'yi biz açıyorduk. Ki hala bak yeni açıldı mesela bu. 12'de açıldı. 9'da bir daha açılacak ve gittim baktım da adamlar Hunter Party getirmişler. Öyle bir çözüm bulmuşlar. Muhtemelen biz de gidip ellerinden almaya çalışacağız, deneyeceğiz. Farklı etkinlikler getireceğiz diye düşünüyorum. Şu anlık Char'lar gördüğünüz üzere göreve teslime geliyor ve aynı zamanda gidiyor. Şöyle bir şunu kapatıp şöyle ilerleteyim. Yürü kardeşim. Ya da komutu hiç ellemeyeyim, sıkıntı yaşatabilir. Direktmen bu tarafa geçelim. Diğer char şey yapmıştı. Agalar böyle devam ediyoruz şu anlık. Bir problemimiz yok gibi. Sezon finali verdik. Neden sezon finali veriyoruz onu söyleyeyim. Biz zaten bu seriye yanlış bilmiyorsam ya Temmuz ya Ağustos gibi başlamıştık. Birinci sezonu 80 level gibi bir kapattıydık. Sadece Spear oynuyorduk. İkinci sezonda iki çara falan çıktık. Warlock'la başladık. Devam ettik bildiğiniz üzere. Ki bunların hepsini Rusro oynatma bölümümüzden izleyebilirsiniz. Bunun yanı sıra işte item dizdik. Piyasayı kontrol ettik. Piyasada gold elde edebilmek için neler yapmamız gerektiğini ayarladık. Warlock skill'lerini falan botta gösterdik. Bunları ayarladık.
Yani genel mantıkta bir parti nasıl kasılır, nasıl kazar, bunları ilerledik. Bunları ayarlayarak geldik. Şimdi tekrardan bir sezon finali vereceğiz. Aslında normalde bizim iki sezonu birleştirip 3 günde 4 günde bir video atarak tek bir sezon finali yapmamız lazımdı. Ha, bu bizim ikinci sezon finalimiz oluyor. Diyeceksiniz ki 3. sezonu ne zaman çekeceğim? 3. sezonu da Allah nasip ederse, yani biraz dinlendikten sonra çekmeye başlarım. Botları, çarları dinlendirir miyim, dinlendirmez miyim bilmiyorum. Onlara karar vereceğiz. Çekmeye başlarım. Bir iki video böyle bir stok yaptıktan sonra 3. sezona da başlarız. 3. sezonda ne zaman başlar? Haziran'da başlar, Temmuz'da başlar. Ona net bir şey söyleyemiyorum. Şimdilik sadece sezonların planlarını yapıyoruz. Yani önümde bir kağıt var. Ayarlamışız ne videosu çekeceğimizi bilmem niye. Sizden tek bir isteğim var. 3. sezonda ne videosu görmek istiyorsunuz? Ayar mı, çağrı mı, parti mi, ticaret mi? Bunların hepsini bana iletirseniz yorumlardan, ben de bu sayede 3. sezona daha çok isteğe binaen video çekebilirim. Bunu söylemek istedim arkadaşlar. Zaten yani çarları ayarlamayı bilmeyen yoktur. Ama kanala özellikle PHBot ayarları, PHBot'un Rusro'ya girişini zaten atmıştık. Bunun dışında çoklu çardır vesairedir falandır fıstıktır, işte medya PK'dır, bunları söylemek istiyorum. Bunları atmak istiyorum. Hatta bunları Sropalas'ta da, yani şu görmüş olduğunuz amblemin sahibi forumda da göreceksiniz muhtemelen. Zerk görevleri, bunların hepsini filan tek tek ayarlayacağız. Ekse işte inventory görevleri. Bunlardan tek tek bahsedeceğim arkadaşlar. Biliyorsunuz şu an inventory'miz çok geniş değil. Bunda geniş, bu yapmıştı. Diğer vizlerde geniş değil. Muhtemelen onlardan da ayarlayacağım. Ayarlarken göstereceğim. Sadece bunlar mı? Hayır. 3. sezon için söylüyorum. Video planlarımdan bahsediyorum. Abi Zerk'i söyledim. Inventory'yi söyledim. Abiler bunun yanında bir de Holy Water görevlerine başlayacağız. Bu da Zerk görevlerinin içerisine girebilir ama kat görevlerini yapacağız. Aslında PHBot'tan bunun bir çakallığı var. Onu da göstereceğim. Ama gene her ihtimale karşı ben kat görevlerini de sizlere göstereceğim nasıl yapılıyor. Hangi kat görevi işte kaç güne biter. Premiumunuz varsa nasıl biter. Premiumunuz yoksa nasıl biter. Bunların hepsinden bahsedeceğiz. Char'lardan en az bir tanesini Chef ya da Baron yapacağız. Senior General de olabilir artık Chef yerine. Bunların hepsini sizlerle beraber yapacağız arkadaşlar. Bunları tek tek böyle ayarlayacağız. Job Cave'i çekeceğiz. Job Cave'in alanlarını göstereceğiz. Mobları göstereceğiz. Gerekirse abi Job Cave uniklerinin geçmişlerinden bahsedeceğiz. Mısır mitolojisinden bahsedeceğiz. Hani böyle hem Silkroad hem genel kültür gibi bir şey olacak bizim için. Çalışacağız bu konuya. Size de bunlardan fayda sağlamaya çalışacağız. Tabi dediğim gibi siz de bana bu konuyla alakalı istediğiniz bir video varsa söyleyebilirsiniz. Yorumlara yazabilirsiniz. Bu sayede devamı gelecektir. Sizin isteğiniz doğrultusunda videolar çekeceğiz Allah nasip ederse.
Bunun yanı sıra arkadaşlar TF Parti'ye de muhtemelen 3. sezonda başlarız. Ticaret çarına da 3. sezonda başlayabiliriz ama ticaret çarını sona da bırakabiliriz. Yani en son final yapmaya yakında bırakabiliriz. Çünkü Burak kızıyor. <laughs> Şimdi her yaptığımızı gösteriyorum. Burak diyor ki oğlum millet gibi diyor üstü kapalı yap. Yani her şeyi de gösterme diyor. Senin yüzünden diyor neye el atsak kuruyor diyor. Haklı bir tık. O yüzden farklı farklı etkinlikler yapacağız ama <laughs> ticareti çok göstermemeye çalışacağım arkadaşlar. Bakalım Allah büyük. Bir şeyler yapacağız. Bunun dışında job setlerden vesairelerden bahsedeceğiz. Etkinlikler, FGV'ler belki 3. sezonda. 3. sezon olur ya da örnek veriyorum işte yazdan sonra olur, yazın olur, yazdan sonra olur. Yayınlara da başlayabiliriz çünkü buradaki bölümleri Twitch ya da YouTube üzerinden yayında atabiliriz Rusro'dakileri. Çünkü lisanslı. Abi yayın yapıp videomuzu yayın olarak da yayınımızı video olarak da paylaşabiliriz. Eylül'den sonra olur muhtemelen böyle bir şey yaparsak. Çünkü yaz tatilidir, odur budur araya gireceği için. Bir de sizler de meşgulsünüz, bizler de meşgulüz. En azından yazın kendimize bir zaman ayırmamız gerekiyor. Bu yüzden böyle şeyler yapabiliriz. Yani şu anlık böyleyiz. Ha, bu çar bu arada gold topluyor fark ettiğiniz üzere. Ama baktım ki gold toplanmıyor. Ben de bunu ayarladım. Aslında barda ayarlamamız daha doğru olacaktı. Ama bunu ayarladım. Bu topluyor. Çünkü neden? Bu zaten zehirci. Burada parti mobu yok. Parti mobu olsaydı toplattırmazdım. Parti mobu yok abi. Giant parti yok. Otomatik olarak bunun zehirleri o kadar eskisi gibi iş yapmıyor. Ben de dedim ki en azından böyle bir yöntem izleyeyim ki en azından çar gold'da zarar etmesin çarların geneli. Bu arada resep yok. Bu çarda res atması lazım normalde. Atmadı gördüğünüz üzere. Hemen şöyle gidelim, elle atalım. Bu şekilde 3. sezona daha sağlam başlayacağımızı düşünüyorum arkadaşlar. Bakın Burak da geldi. Bir çözüm bulacağız Allah nasip ederse. Bir şekil, bir şemal ayarlayacağız. Ha, nasıl olur, ne olur bunlardan emin değilim. Ama bir şeyler olacak, bundan eminim. Ha, bu şey iyi olur, kötü olur bunu da bilmiyorum, gene söylüyorum. Ama dediğim gibi abi bir şeyler yapacağız. Bir yerlere ilerleyeceğiz. Setleri dizmeye çalışacağız. Setleri tamamlamaya çalışacağız. Etkinliklerde koşmaya çalışacağız. Bir şeyleri adım adım öne çekeceğiz Allah nasip ederse. Ha, dediğim gibi nasıl olur, ne zaman olur bilmiyorum ama 3. sezonda olacak kardeşim. Ben size buradan bu videonun sonuna geldiğimizi, ikinci sezonun sonuna geldiğimizi bildireyim. Kendinize iyi bakın. Dediğim gibi benden istediğiniz herhangi bir video, herhangi bir konu varsa yorumlara atarsınız. Ben bunu yazar, çeker, size yönlendiririm. Duruma göre ayar veririz. Umarım yeni sezonlar daha da güzel olacaktır. Kendinize iyi bakın diyorum. Allah'a emanetsiniz. Kendinizi üzmeyin herhangi bir konu için.
Yani herhangi bir şey için arkadaşlarınızla tartışmayın. Kendinizi de üzmeyin. Ailenizle karşı karşıya gelmeyin. Hayat yaşamak için var abiler. Oyunla da çok zamanınızı geçirmeyin. Ailenize zaman ayırın. Kendinize zaman ayırın abi. Sevelim <laughs> sevilelim diyeyim son cümle olarak. İyilik meleği Ali Osman olarak. Allah'a emanetsiniz. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Bay bay.